İrina hanım, bilesiñizmi, şimdi biz öyle bir öyle acı dava yaşaymız, yani mına Qırım meselesi. Ve bugünki künde er kes çoq ayta mına vatanseverlik, milletçilik aqqında. Mına siz Türkiyede yaşadıñız, kördiñiz, türklerde ayrı bir vatanseverlik, ayrı bir milletçilik bar. Bugünki künde mına vatanseverlik nasıl olmalı?
Çok tartışılan ve çok konuşulan bir konu, çünkü gerek Kırım Tatarlılıkta geliştirilmesi gereken, gerekse Ukraynalılıkta da geliştirilmesi, hala ve hala geliştirilmesi gereken ve büyük eksiliği olan bir duygudur. Vatanseverlik, milletseverlik. Zaten münasebet oldu, çok şey tartışıldı. Yeri, bugün yeri var mı? Bugün yeri yok mu? Zaten o kadar büyük sayıda bizim topraklarda yaşamakta olan Rus ahalisine saygısızlık olmaz mı? Böyle bir mecburi ya da zaruri tedbirler uygulanması. Biliyorsunuz Türkiye'de bu açıdan devletin desteği de çok büyüktür. Devletin bekleyişi de çok büyüktür. Ama bütün halkının da olan bir hevesle, yani devlet söylese de söylemese de o vatanseverliği canlı tutma ve yaşatma hevesi vardır. İşte o hevesi aşılamak lazım. Bizim iki halkımızı aşılamak lazım aslında. Bayrak gününde bayrağı çıkarması. Bağımsızlık gününde bağımsızlığından kıvanç duyması gibi mevzular. Ee, Ukrayna okullarında milli marşı söyleyebilmesi, milli liderleri tanıyabilmesi. İki halkız, tek vatanız. Ukrayna okullarında benim şahıs görüşüm ve şahıs mevzum, milli marşının ardından da Kırım Tatar marşını çocuklara tanıtıp öğrenebilmesi çok iyi olacak. Böyle bir tedbirler doksanlı yılların başlarından beri uygulanmaya koyulsaydı, eminim ki bugün tabii ki faciasını yaşadığımız iki bin on dört olayları mümkün bile olmayacaktı. Türkiye'de milletseverlik, vatanseverlik o kadar kutsal, o kadar içine, iliklerine kadar girmiş bir duygu ki gerçekten bunu hiçbir hükümet, hiçbir değişen çevre değiştiremez. Kolay kolay değiştiremez. İşte bu ülkede de Gerek bizim, gerek sizin halkınıza, zaten bir tek halkımıza bunu bu şekilde iliklere kadar geçirmekte artık çoktandır sıra geldi.
Hı hı.
Bunu ilk başlardan, çok küçük yaşlardan beri başlatmak gerekir. Kreşlerden başlatmak gerekir. Türkiye'deki kreşlerde çocuklar Atatürk portreli tişörtlerle gelirler. Bunları onlara anne babaları giydirirler. Çünkü bu anne babaları kendileri de bu tişörtleri giyerler. Ve marşları çocuklarıyla birlikte söylerler. Bizim anne babalarımız kendi çocuklarına işte o yaşlarda bizim türkülerimizi, bizim kahramanlarımızı, bizim hanlarımızı söylemeye, anlatmaya ve gurur duyarak kendileri bunu yaşamaya kalkarlarsa işte bizim de neslimiz öyle bir nesil olacaktır.
Hı hı.
Yani çekinmemek lazım.
Evet.
Bu tedbirlerden çekinmemek lazım.
Ama İrina hanım, mına Qırım, mına Qırımnı ğayıp ettik. Siz bunı duyasıñızmı?
Ee, ecnebilerden daha çok duyduğum oluyor. Ecnebilerden duyunca da ay nasıl olsa bir şey yapamazsınız, ellerinizden geçti, gitti gibi, yani bitmiş bir sonuç gibi bir ortam e, oluşturulmaya çalışıyor. Ee, Ukraynalar arasında tabii ki yine de bir hemfikirlik yoktur bu konuda. Yani iyimserlik de var, iyimser olanları da var, kötümser olanları da var. Ee, nasıl bir tepki vereceğimi de bilemiyorum. On dördüncü yılda hala hala gözümün önüne gelen bir manzara var. Küçük yaştakilerden biri, yani ortaokullardan biri, Kırım Tatarlardan biri ama Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarlardan biriyle bir araya geldik. Ve çocuk bana hani hoca, büyük bir hoca geldi diye böyle bir aşağıdan yukarıya gözleri kaldırarak hocam bizim Kırım'ımızı ne zaman geri alacağız diye sorduğunu hatırlıyorum. Yani benden bir gün istedi. Bir gün söylememi istedi. Hoca mutlaka bilecek diye. Ee, ve tabii ki e, her zaman böyle bir laf yani söz konusu olunca ben bugünü hatırlıyorum. Ee, gün tabii ki söylemek imkansızdır. Ama bizim yaşamımızla sizin her gün sabahtan akşama kadar yapmakta olduğunuz bu gayretlerinizle, T R T'nin bu topraklarda yaptığı bu faaliyetlerle, bizim kendi iş yerlerimizde, okullarımızda her gün sabahtan akşama kadar yaptığımız kendi branşımızın içindeki faaliyetlerle bugünü yaklaşmamız mümkün. Yeter ki mümkün olduğu kadar çok kişi, çok vatan severimiz, vatanperverimiz bunun idrakına varsın, bunu algılasın ve bugün daha bizim hayatımızın içinde gelecektir diye eminim.
Yani siz inanasız, er şey bitecegine?
Eminim, eminim, eminim.
Eminsiñiz. Ve Qırımnen bağlı eñ büyük arzuñız nasıl?
En büyük arzum eski dostlarıma kavuşup, bir dağın üstüne çıkıp, pilavlarını yemek, kendi aşlarımızdan pişirip ikram etmek ve eski günleri hatırlamaktır. Bu yıllar yokmuş, ayrılık yokmuş gibi bir çay birlikte içmektir. Bir Özbek usulü çay içmek. Özbekistan'ı hatırlatmak. Ama iki bin on dördü hatırlatmak dostlarımıza. Hele hele iple çektiğimiz günü göremeyecek kartlarımızı anmaktır. Çünkü bilirsiniz, malumunuz pek çok akrabamız, yakınımız oralarda bugünü bekleye bekleye yani bulamayıp da vefat ettiler. Aa, yine güzel günleri yaşamak istiyorum Kırım'da. Güzel Kırım'ı görmek, Kırım'dan Türkiye'ye bakmak ve gerçekten tekrar bir geminin Kırım sahillerinden kalkıp da Türkiye'ye devamlı bir sefere çıktığını da görmek istiyorum.
Amin.
İnşallah.
Amin. Çoq sağ oluñız, İrina hanım. Bilesiz, mına siznen laf etkende sanki öyle yaqın qırımtatarnen, yaqın öyle göñüldeşnen laf etkenim oldı. Biz sizge can yürekten minnetdarmız. Siz öyle vatansever olğanıñız içün bile qırımtatar, qırımtatarlarnıñ dostu olğanı içün biz sizge çoq sağ oluñız aytamız.
Siz sağ oluñız.